Pek çok kişi bana soruyor. Yani vize nasıl, denklik nasıl, kaç kere anlattım mesela. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Tahminlerim falan olabilir belki ama bilmiyorum. Bazen gelenler oluyor ya da gelmek üzere olanlar oluyor. Onlara soruyorum şu şu işlemler falan ne durumda diye. Hiç bilmediğim, duymadığım şeyler anlatıyorlar mesela. Yani ben size ne söylesem yanlış. Ama şu her zaman doğru. Bakın her zaman doğru. Blue Card'la gelenler var mesela. Mühendis, mimar, yüksek nitelikli kişiler. Belli bir şartları taşıması gerekiyor. Yani Almanya'dan iş buluyorlar. Türkiye'deyken Almanya'dan iş buluyorlar. Anlaşmalarını yapıyorlar. Konsolosluğa gidiyorlar. Oradan da vizeleri çıkıyor ve Almanya'ya gelip işe başlıyorlar. Kabataslak, özet olarak anlattım. Yani bunu da tam detaylarını bilmiyorum. Bu bu şekilde oluyor. İngilizce olarak çalışıyorlar mesela. Onlar mühendis, mimar ya da tasarımcı, web tasarım falan bunlarla ilgili işlerde. Ama onlara da Almanca lazım oluyor burada günlük hayatlarını idame ettirmede. Benim sizlere tavsiyem şu. Sağlıkçılar aşırı derecede mesela çok fazla var. Yani ben diyorum ki buraya gelmeden önce mutlaka ama mutlaka gidin, belli başlı Türkiye'de dil kursları var. Bunlardan da benim bildiğim kadarıyla iki tanesi. Goethe Dil Okulları, bir de TLC varmış. Ben orayı bilmiyorum, gitmedim. Oranın dil okulları, yani o dil okulunun sertifikası. Yani Goethe ve TLC'nin sertifikası haricinde Almanlar başka bir yeri saymıyorlar, kale almıyorlar. Gidin abi Goethe'ye, kursa, güzelce Almancanızı öğrenin. Ayrıca onlar benim zamanımda, ben de gittim çünkü 2016 yılında, danışmanlık hizmetleri de veriyorlar. İşte hangi vize türüyle gidecekseniz o konuda bilgisi olan danışmanlar aracı kurumlardan sizlere geliyorlar. Ya da aracı kurum doğrudan onların anlaştığı kurumu bilmiyorum. Yani oralarda danışmanlık hizmeti falan da veriyorlar. Adam dil kursuna gitmemiş, haritada Almanya'nın nerede olduğunu gösterecek bir bilgisi dahi yok. Bir sürü mesaj atanlar var mesela. Abi ben Almanya'ya geleceğim ama nasıl gelebilirim? Ne bileyim abi nasıl gelebilirsin? Yani bir git bir dil öğren değil mi? Hani bir ülkeye gideceksen önce, ilk gitmeden önce bir dil öğren. Benim mesela dil öğrenmeme gerek yoktu. Yani çocuktan ve evlilikten dolayı ben buraya geldim. Dil öğrenmeme gerek yoktu. Ben ona rağmen yani para verdim kaç ay o kadar uzak bir yere, hani her gün kaç ay ben dil kursuna gittim. Niye? Farklı bir ülkeye gidiyorsun. Yani hiçbir şey yok. Abi ben Almanya'ya geleceğim. Tamam kardeşim gel diyorum. Ama daha liseyi bitirmem lazım. Şu an lise 2'ye yeni geçtim diyor. Yani öyle. Canınız sağ olsun. Ne yapalım? Yani dil, dil, dil. B1 ya da B2 ama asgari B1'inizi almadan ben Almanya'ya gitmek istiyorum diye yola düşmeyin. Sizin motivasyonunuz elinizdeki dil sertifikası olsun. Yani benim size önerim bu. Önce bir dil sertifikanızı alın. Aslında amacınız sertifika almak da olmasın. Yani sınavı kaybedebilirsiniz. İkincide, üçüncüde falan alabilirsiniz. O kadar zor değil. Amacınız dil öğrenmek olmalı.
Dili öğrendiğiniz zaman da gittiğiniz o Almanca kurslarında, yani bu adını saydığım, önerdiğim dil kurslarında danışmanlık hizmeti falan da veriyorlar zaten. Hani neyi nasıl yapacaksınız, ne olacak, ne bitecek. Yani siz bilmiyorsanız kurstaki diğer bir arkadaşınız biliyor. O bilmiyorsa bir diğeri biliyor. Hani o ortama önce o havuza kendinizi bir atmanız lazım. O sıcaklığa bir alışmanız lazım. Yani benim size önerebileceklerim bu kadar. Önce dilinizi öğrenin. Ondan sonra hangi vize türüyle gelecekseniz, neyle gelecekseniz önce yani dili hallettikten sonra yani şu kanun varmış, bu madde varmış, şu yasa varmış demeye başlayın. Dediğim gibi Blue Card'la gelenler dahi İngilizce ile hallediyorlar burada her işlerini. Bir yerde insanlar bunalıyorlar. Çünkü Türkiye'de ne kadar İngilizce ile yaşayabilirsin ya da Yunanistan'da ya da Rusya'da ama ya da Almanya'da ya da Fransa'da. Mesela Avrupalılar, Almanlar da buna dahil, hatta en çok Almanlar ve Fransızlar İngilizce bildikleri halde İngilizce konuşmazlar. Konuşmaktan imtina ederler. Siz İngilizce olarak konuşacağınıza dair bir anlaşma yaptığınız bir iş yeriyle, hani tamam İngilizce, yani konuşma dili İngilizce, işe geliyorsunuz ve bir süre sonra işvereniniz, iş arkadaşlarınız sizden Almanca konuşmanızı falan bekliyorlar. Yani doğal olarak. Yani o yüzden benim size önerim her şeyden önce vizeye başvurmadan önce, yani bu yola çıkmadan önce bir Almanca öğrenmeniz lazım. Bunu unutmayın. Benden size tavsiye. Yani ben Almanya'ya gitmek istiyorum diyebilmeniz için önce elinizde bir dil sertifikanızın olması lazım. Hepinize bol şanslar. Umarım istediğiniz gibi olur her şey. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Benim bugünlük sizlere önereceğim bu kadar.